Evet, merhaba arkadaşlar. TOGG cihazımıza evde şarj edebilmek için yirmi iki kilovat'ı destekleyen bir makine aldık. Beraber kutu açılışını yapalım size. Koli bandını açtım sadece. Sizle beraber açacağım. Şimdi hemen şöyle içinden bir faturası çıktı. İrsaliyesi. Cihazımızın adı bu arada reklam değildir. Ben de ilk defa kullanacağım. Çok takip ettim. Bir Antalyalı mühendisin firmasıymış. Yerli malı olduğu için tercih ettim. Milego, ben Milego diyeceğim. Ee, taşınabilir olanı tercih ettim. Bir de duvar tipi olanı var. Bakalım birlikte açalım. Şöyle bir kutuda geliyor. Gayet güzel bir kutuda geliyor. Şöyle göstereyim. Bir tane kart bırakmışlar. Doktor Şarj diye. Kutuyu birlikte açalım. Görüyorsunuz patpatları çok güzel bir şekilde. Şöyle alalım. İçinden ne çıkıyor? Bir tane iki yüz yirmi voltu destekleyen aparat çıkıyor. Duvara monte parçası. Yine duvara monte parçası. Ve şarj cihazı. Şöyle göstereyim. Ee, şuradan on bir kilovattan yirmi iki kilovata e, arttıran, iki kat arttıran turbo boost tuşu var. Şurada boost iki de görüyorsunuz. Buradan basınca iki kat artıyor. E, cihazın özelliği e, iki yüz yirmi voltu taktığınız zaman otomatikman üç nokta dört kilovatta destekliyor. E, yirmi iki kilowatt TOGG aracınız yirmi iki kilovatı destekliyorsa direkt yirmi iki kilowatta başlıyor. Ya da Tesla aracınız on bir kilovatı destekliyorsa on bir kilowatta başlıyor. Yani siz ayrı ayrı amper ayarı yapmıyorsunuz. Bir olumsuz özelliği e, uygulaması yok. Telefonda bir uygulaması yok. Yani kaç e, amperle şarj ettiğini falan oradan göremiyorsunuz. Olumsuz özelliği o. Ama ben fiyat performans diye on altı bin küsür T L'ye e, aldım. Bakalım bir de e, kurulum yapıp çalışıp çalışmadığı ile ilgili size ayrı bir video çekeceğim. Şimdilik e, videoyu kapatabiliriz. Teşekkür ederim. Evet, şarjımız, ilk şarjımız başladı. Yeşil yanıp sönüyor. Her şey yolunda. Kablomuz ve TOGG'umuz şu an mavi yanıp sönüyor zaten farkındaysanız. Ee, üç saatte üç nokta dört alacağız. Bakalım yüzde elli altı yedi şarjımız. Birkaç saat sonra görüşmek üzere.